Evet. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Craft Block oynayacağız. Ama hayatta kalma. Ben şimdi çok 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 azıcık gelişmiş olabilirim. Yani arkadaşımla çok azıcık geliştik. Ama önce Hello Neighbor mı oynayalım? Tamam. Ee, yoksa başka bir şey mi oynayalım arkadaşlar? Yani ben şu an bilemem. Bilemem yani. Anladınız siz ne demek istediğimi. Bence ilk Craft Block'a girelim. Ve Hello Neighbor'da dur size proluğumu göstereceğim. Yani en son mıktınız, mıktınız, mıktınız. Ne, nasıl söyleniyor lan? Mıktınız. Mıktınız. Lan nasıl söyleniyor? Dur anneme söyleyeceğim. Anne, hani bir tanesi elini çekiyordu ya böyle. Onun ismi neydi? Evet, mıktınız. Maktanız. Maktanız. Bu oyun otomatik kaydedip öldürdü. Aynen kardeşim. Tam oyunu. Ayarlar. Öyle ayarlar değil ama. Yeni oyun. Hı hı. Şimdi size babalığımı göstereceğim. Önce bizim kendi evimizde azıcık kutu alalım. Bu arada illa komşu kutu almak için komşunun evine gitmenize gerek yok. Bir yer göstereceğim bizim evde. Yani oyunda. Oyunda. Orada kutu alacağız. Aynen kardeşim, aynen, hiç bilmiyordum. Ben bu kadar hızlı mı koşabiliyorum? Top gitme top. Şimdi hızlı bu. Aa, hareket edemiyorum.
Şimdi gidelim buradan azıcık kutu toplayalım. Speedrun yapacağız. Aç bakayım kapıyı. Nerede? Şu. Nerede oğlum? Şurada bir yerde şey olması lazımdı. Kutu. Burada. Aynen. Toplayamıyorum. Heh böyle. Bunları niye alamıyorum? Şunu ver. Tamam. Oğlum benim envanterimde bunlar da yok. Şimdi. Bizim komşu bakalım nerede. Hop. Ben niye üç tane kutu aldım? Ben mal mıyım? Ananı ananı. Hop. Bak. Bak şimdi bunu cama açsam. Yaşam belirtisi yok. Şüphelendim. Lan! Kankiler oraya nasıl geldi? Lan! Nasıl geldi oraya? Ananı. Tamam. Yeniden can gelmiş. Kutu nerede? Gitti. Oğlum! Oyun buglandı lan. <laughs> Ya abi ya bu oyun çok bug'lı dedim ben size. Ben çıkıyorum oğlum. Bu oyun çok bug'lu. Bak bak. <clears throat> Arkadaşlar çaktırmayın. Şu an bak saat on bir. Saat on bir. Umut yani arkadaşım okulda. Saat dörtte gelecek. Ve ona kışkırtma çekeceğiz. Video, video alacağım. Ki onu sürekli öldüreceğim bak sürekli.
Öyle bir şey yapacağım. Neyse şimdi F C Mobile'e girelim. Ama oğlum harbi o komşu oraya nasıl geldi? Kapı bile kapalı, nasıl geldi oğlum? Komşu iyi ki bir Hasan belirtisi sorduk ha. Ben niye konuşmuyorum? Mal Mehmet. Hihi. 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 Bay bay. Öyle bay bay değil yani. Şey videoda değil, videoyu kapatmayacağım. Şu an ısın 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 ne, ne? Ben niye konuşamıyorum? Ben niye konuşamıyorum? Ya yine mi? Şarjım nerede doksan yedi oldu? Sınıfta olay var. Ah Can Demir. Anne. Telefonu bak, siz şu an buraya geleceksiniz. Benim telefonu göreceğiniz. Öyle bir kırık ki. Telefon geldi. Aynen kardeşim. Tamam sensin. Tamam oğlum, tamam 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 tamam. Ha cevher bedava. Bunlat. Bunlat. Adamsın. Revolver'ı ne yapayım oğlum, seksen. Ee başka bir şey yok mu? Mağazaya bakalım. iki bin iki yüz şeyim var. Bu arada oyuna yemin ediyorum yeni başlamadım oğlum. Oyun silindi. Güncelleme yaptım, oyun silindi. Bana göre bir şey yok mu? Oğlum bu niye on beş B? Kim buradan ne alabilirim? Oğlum niye her şey iki bin iki yüz? Bunlar ne lan? Kulüp paketi. Benim pompalı. Oğlum.
Bu ne lan? <laughs> beş şey vereyim mi? Şurada bedava varmış. Yani en iyisi gelirse kale gelsin kale. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ama dur, bunu da şey veriyor musun? beş yüz versem mi? O zaman bir sürü açalım bundan. Çünkü bu beş yüzlük. Kaç tane? Hop beş yüz bin. bin beş yüz iki bin. Dört tane açıyorum. Hiçbir şey çıkmazsa sağlık olsun. Hadi. Abi Allah belanızı versin. Anne ya. <laughs> Bok gibi şeyler çıktı. Bok gibi şeyler çıktı. Yıldız gitmesin. Yıldız gitmiyor. Kakulu. Kaku geldi. S K'ye bak, yüzüm S. Kale. Kenan Yıldız. Oğlum ya. Siz benim eski takımı görecektiniz. Aga be. Benim eski takım öyle bir güçlüydü ki. Bir tek. <clears throat> Teke tekten. Aynen kardeşim. Arkadaşlar size programı göstereceğim. Allah'ım inşallah telif yemem çünkü annem müzik açtı. İnşallah telif yemem. Oğlum altmış beş altmış beş yetmiş üç. altmış beş altmış beş yetmiş üç. Oğlum bu nasıl takım lan? En kötülerini mi koydum? Bak şimdi takımı öyle bir güzel çıkarsa vallahi isyan ederim. Bizim yıldızımız var aga. Ya yüz on ikilik şey var ama adamla. <laughs> yüz on ikiye çalım atabilir miyim ben? Bak bak bak. Kim? Ka Kamşo. At X V'ye. X V koşuyor. X V. X V sekti topu. X V. Pas at. Atar, atacak pasını. Hop şöyle çekti. Şöyle vurdu. Bolodo. Nasıl isimse. Koş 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 koş. Oğlum çekil lan. Yıldız. Çöp al. Çöp. Çöp. Bu top bizim. Kakulu. Kakulu. Kakulu neredesin? Yıldız verdi X V'ye. X V. Benim okuyuz. Koş. Al içine. Al içine. Al içine. Al içine. Gol.
<clears throat> Gol. Gol eti. Bu sevinci biliyorum ben. Al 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 al. X V top. Top X V'de. Pelmer. Buz adam Pelmer. Buz adam Pelmer koşuyor. Buz adam Pelmer. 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 Gol. Buz adam Pelmer atamadı ama. Buz adam. Pelmer. Buz adam Pelmer vurdu, gol değil. Ve diğeri vurdu, gol. <laughs> iki sıfır. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? La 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 la. Kombinasyon. Kombinasyon. La grande kombinasyon. Ya offside lan. Öyle offside mi olur? Öyle offside mi olur? Hop. Oha kanka, oha oha oha. Gap. Ne diyor oğlum ben bunu? Gapti. Abi yani. Oyun niye az önce çok kastı? Biliyordum. Bu kaleci mal ya. Her geber. X mi sen atarsın bu golü. Ata ata sen atarsın zaten. Aynen. Aynen. Aynen atarsınız böyle. Topa dokun şuradan git bari. Hadi gol at. <laughs> Allah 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 Allah. Kore. Koko Kore. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gol. Gol. Kombinasyon. La grande kombinasyon attı. La grande kombinasyon. Oğlum bebek misin sen lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Pas at lan bebeğim. Vako. Bize bile kayıt. Allah Allah Allah. İbrahim Uli. Hadi hadi kaka hadi kaka hadi kaka hadi kaka.
Falsolu vurdu. Oğlum üç gol bu attı. Bir tane golü başkası attı. Mobizen telefonuma girme. Lütfen. Koş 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 koş. Oha kardeşim. Hocam bundan çık. La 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 la. La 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 la.